Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta e, biz arkadaşlar şu anda e, kötü Bob yemeye çalışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani abi, gözünü seveyim, gün geçmesin ki Roblox'ta bir mideye inmeyelim abi. Burada arkadaşlar küçük diline, oğlum küçük diline kafa atarım lan. <laughs> Vallahi hop altta, oha. Ne, bağırsağa mı geldik şu an? Nereye geldik abi? Şuradan tepeye mepe, burada ayrı bir portal vesaire. Abi gözünü seveyim Bob, miden nasıl bir şey ya senin? Neyi abi, öldük galiba. Evet öldük abi. Ama e, evet şu anda demiyorum ama hala mu- <laughs> mutluyum abi. Bunu nedense ölünce diyorum çünkü e, ölmemize rağmen böyle kafamız abi çok mutlu gözüküyor. Benim biraz komiğime gidiyor yani. Neden bunu söyledim bunu da bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın ve e, abi şöyle gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum abi. Like'lara abanın abi. Like butonunu çökertin ve like butonu abim e, YouTube şaşırsın arkadaşlar. Gerçekten YouTube şaşırsın ve e, like butonu tıklayınca altın oluyormuş abim. <laughs> Bu arada e, Bob sana sesleniyorum oğlum. Bu pizzaları bütün mü yedin oğlum? Bu ne lan? Abi pizza adam bütün yutmuş, gözünü seveyim ya. Vallahi böyle bir şey olamaz abi, neyse. Yardır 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 yardır. Oğlum Bob mop bize işlemez oğlum. Bob mop bize işlemez. Hop şuradan da şöyle alalım. O değil de arkadaşlar bayağı hoşuma gitti bu arada. Gerçekten hani bu tarz bir mantık harbiden bayağı hoşuma gitti yani. Abi o değil de şu anda kemiklerin üzerinden abi adam bana kafa attı daha demin galiba. Kemiklerin üzerinden atlıyoruz herhalde. Ee, Bob biraz süt iç oğlum. Bu ne lan? Bu su ne abi, gözünü seveyim bu. Aha aşağı yiyoruz. Abi bu değil de. Ee, Bob vallahi e, bu kötü adam e, midesi labirent gibi abi. Böyle <laughs> aşağı iniyorsun çıkıyorsun abi, iniyorsun çıkıyorsun. Bayağı bir şey yapmışlar yani. Hop şuradan da şöyle alalım. Burada da ayrı bir olay. Abi aşağı, abi o değil de bu aşağıdaki şey çok değişik değil mi? Rengi falan filan çok değişik değil mi abi? Bu tarz böyle benim harbiden bu tarz arkadaşlar renkler çok hoşuma gidiyor ya. Gerçekten şöyle bir renklere bayılıyorum yani. Hop şöyle gidelim bakalım. Sıkıntı yok abi. Dağcılık yapacağız şu anda. Abi dağcılık bizim ee, dede mesleği olduğu için söylemeye gerek yok. Hop şöyle. Tamam. Abi sıkıntı yok oğlum. Hop hadi bakayım, o değil de oradan aşağı düşseydim ağlardım bu arada ya. Abi şimdi burada topların üzerinden sanırsam aynı aşağı doğru iniyoruz ve abi o değil de bu renkler falan filan vallahi çok değişik ya. Vallahi çok garibime gitti abi, renkler çok hoşuma gitti ya. Bu arada onuncu stage'deyiz ve e, şu anda adam yirmi birinci stage'de, tahminimce yirmi bir stage son gibime geliyor. yirmi bir stage son olabilir mi? Bu arada buradan da agalara selam yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz abim. Buradan hepinize selam yolluyorum abim. Oyundaki herkes adamın dibi abi. Buradan tekrardan bir kalp yollayalım şöyle. Abi gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar Roblox'tan ee, abi uyuz oldum ya. Vallahi çok uyuz oldum. Roblox'ta arkadaşlar bazen hani mesaj alıyorum hani nasıl rozet vesaire alacağız. Roblox grubumuzda arkadaşlar ee, oradan e, story'den bulabilirsiniz yani arkadaşlar. E, rozetlerimizi bulabilirsiniz. Yeni rozetler de gelecek bu arada. Abi gözünü seveyim. Abi çıktık abi, güzel. Çıktık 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 abi şimdi.
Abi, abi şans oyunu muydu ya? Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum ya. Sağdan abi. Tekrar sağ. Evet, e, bir dakika şimdi sağ, sol, sol. Evet ben olsam sağ sol yaparım. Bu kadar da yanlış yapmam çünkü üç e, tane soru var, dört tane mi soru var. Sağ, sol, e, sol. <laughs> Evet, e, eğer bir kere daha yanlış yaparsam e, şu ana kadar hiçbir şekilde bilememiş olacağım abi. Şu ana kadar hiçbir şekilde bilememiş olacağım. Sağ, sol, sağ, tekrar sağ diyorum abi. Aynen. Vallahi bir an öldüm zannettim. Vallahi bir an öldüm zannettim abi. O değil arkadaşlar, gerçekten inanılmaz şanssızım abi. Normalde arkadaşlar mesela dört tane hani böyle bir soru şeyi olursa hani iki tanesine falan bilemezsin. Ben dördünü de bilemiyorum. Zaten geriye başka bir şey kalmıyor. Onu olsa onunla bilemeyeceğim ama elimizde dört tane olduğu için dört tane bilemiyorum yani. Vallahi e, bayağı bir kötü seçim yapıyorum yani. Şimdi sakin bir şekilde abim. E, uyuz olmadan, uyuz olmadan sakin sakin gidelim. Bu arada on beşinci stage'deyiz ve aynen. E, yirmi bir son arkadaşlar. yirmi birinci stage. yüzde doksan son. Öyle hissediyorum abi. Vallahi öyle hissediyorum şöyle. Abi. Abi uyuz oldum ya. <laughs> Abi bu kafa nasıl abi? Yeni vücudumun şekli o şekilde. Dur buradan gideceğiz. Abi uyuz oldum ya. O değil de arkadaşlar şu anda gözüme ee, çok fena arkadaşlar güneş ışığı geliyor. Vallahi billahi gözüme var ya öyle bir güneş ışığı geliyor ki. Hafif arkadaşlar perde böyle bir milimetre açık ve gözünü seviyor. O bir milimetreden gele gele benim gözümü buldu şu anda güneş ışığı. İki dakikadır güneş ışığı arkadaşlar gözümü şu anda yok etti abi. O yüzden dolayı parkuru şu anda yapamıyorum. Evet bu benim bahanemdi. Bu benim ikinci bahanem. Şöyle gidelim bakalım. Abi sakin sakin. Kolay gelsin, seni aşağı attı. Oğlum aşağı lan aşağı. Hadi be aşağı bir dakika. Aşağı atabilir miyim? Sen abi aşağı atamadım. Hop bir dakika şöyle. Abi abi. Ee, bir şey demiyorum abim. Ee, <laughs> evet. E, abi bir an yine düştüm zannettim. Ee, arkadaşlar insanları aşağı atmaya çalışmayın. Ee, eğer çalışırsanız siz düşersiniz abim. Ee, bu da böyle bir kamu spotu olsun çünkü e, çok fena uyuz oldum daha demin. Ee, kızı aşağıya atmaya çalışırken e, ben aşağıya düştüm abi ve bu da e, gerçekten çok uyuzluk verici. Evet, değişik mekanlara gidiyoruz ve şu an on yedinci stage'deyiz abi. O değil de buradan mı gideceğiz şu anda? Evet aynen buradanmış. Abi labirent. Abi labirent en başarılı olduğum şey abi. En başarılı olduğum şey. Şimdi tamamen arkadaşlar labirenti sırrı akışına bırakmak. Mesela en sağdan değil. Şuradan gireceksiniz abim. Akışına e, buradan gireceksiniz abim. Akışına bırakacaksınız. Bakın şimdi tak diye kapıyı kendisi kendi bulacak abi şimdi bakın. Şu anda tamamen koku abi. Bak birisi arkadaşlar önde osurdum. Ee, ve onun kokusu geldi ve aynen buldum. Ne dedim abim? Hop şöyle aynen. Bak biri arkadaşlar dediğim gibi osurdu. Buralardan var hep osuruk kokusu geliyor. Birisi abi bak McDonald's var bir de bak bak bak. McDonald's'ı yemiş yemiş, patatesleri yemiş yemiş abi osurmuş. Ee, abi gözünü seveyim.
Gözünü seveyim abi, öl. Abi uyuz oldum ya. Orayı bilerek böyle troll gibi yapmışlar ama ya. Vallahi sonuna doğru itiliyor abi. Uyuz oldum şu anda. Şuradan gideceğiz değil mi? Aynen. Hop tamam güzel. Hop tamam. Hop tamam. Hop çok iyi abi. Bir şey çıkmasın artık. Hop çok güzel. Abi bir şey çıkmasın, gözünü seveyim. Tamam güzel. Hop hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. Çıkışa mı geliyoruz? Galiba çıkışa geliyoruz arkadaşlar şu anda. Şu anda aynen çıkışa geliyoruz ve... Aynen. Abi hissediyorum, çıkışı hissediyorum. Osuruk kokusu daha da güçlendi. <laughs> Osuruk kokusu daha da güçlendi abi. Abi hop. Ve aynı. Abi uyuz oldum. Vallahi çok uyuz oldum ya. Vallahi çok uyuz oldum abi. Bir dakika. Şöyle sondan. Sondaki patatese değdik de yok olduk abi. Abi değmedim ama ya. Abi ayağımın ipi, ya ayakkabımın ipliği değiyor abi. Böyle bir şey olamaz abi. Değmedim ya. Bak değmiyorum abi. Değmiyorum. Aynen. Geçtik abi, tamam. Hop aşağıya ve aynen. Abi çok iyi. Bir dakika şu şeye gideceğim abi. Şuradaki e, hızlı zıplamayı, e, piyanoyu falan almadan olmaz abi. Şuraya gidelim. Bu arada arkadaşlar oyunun böyle e, bitirişini ve sonunu vesaire arkadaşlar çok şeyle yapmışlar. Mesela çok teknolojik şey kullanmamışlar arkadaşlar. Es- eski şeyleri kullanaraktan bayağı bir güzel yapmışlar yani. E, bu tarz arkadaşlar benim şeyler biraz daha böyle hani hoşuma gidiyor. Eski eski Roblox arkadaşlar andırıyor ve gerçekten böyle bir yandan dejavu oluyorsunuz, bir yandan böyle heyecanlı falan filan, benim gerçekten çok hoşuma gidiyor yani. Ve e, kötü Bob'tan kaçtık oğlum. Adam olacaksın lan. Adam olacaksın oğlum. Al bunları da, al petleri de ye. <laughs> Kaldım burada, burada kaldım, uyuz oldum. Çıkabilir miyim? Yardım edin. Yardım edin. Dur şurayı şöyle bir dolduralım. Yardım edin. Burada sıkışık kalacağım birazdan, yardım edin. Şu ateşe içine girebiliyor muyuz? Yok, ateşe giremiyoruz abim. Burada masaya vesaire oturabiliyoruz. Aynen. Başka bir şey var mı? Başka da sanırsam ee, bir şey yok abi. Aynen. Şuraya bir piyanomuzu koyalım. Bir piyanomuzu çalalım. Ee, bir dakika şu a, piyano alev alıyor. Uyuz oldum. Oha, piyano bombası düşüyor. Ben bunu bilmiyordum abi, bir dakika. Tekrar piyano çalabilir miyim? Ben piyanoyu sadece piyano çalıyoruz e, ve hani e, normal hani piyanoyu vesaire arkadaşlar şey yapıyoruz. Normal çalıp hani şarkı şey yapıyoruz hani, tamam mı? Meğersem bunu e, şey yapabiliyormuşuz. Yukarıdan piyano bombası geliyor. Yukarıdan başkaları geldi bu arada. Aynen bunu sürüyoruz abi. U F O geliyor zaten. Zıplama vesaire bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse. O zaman akşam videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle kaçış oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini aktifleşmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorsa guys unutmayın. Ve hoşçakalın. Evet arkadaşlar şu anda birden jailbreak'e ışınlandım. E, çünkü arkadaşlar e, jailbreak arkadaşlar şu anda e, bir tahminimce arkadaşlar yarım saat bir saat sonra e, yani arkadaşlar bir yüz elli bin kişi daha falan filan arkadaşlar girince oyuna E, toplamda. E, Jailbreak'e arkadaşlar e, yeni bir update gelecekmiş ve gerçekten efsane arkadaşlar update gelecek. Gerçekten efsane. E, eğer arkadaşlar update geldiğinden oynamamızı istiyorsanız e, like'larda ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca e, şöyle bir şey yapayım dedim. Abi hem şu haberi vereyim hem de şöyle arkadaşlar bir kutu açayım dedim ve e, bunun şerefine de bir tane e, mor kutudan patlattım yani. Bunları da arkadaşlar bir dahakine normal şeyde açarız yani. Neyse arkadaşlar, böyle bir duyuru yapmak istedim. E, biliyorsunuz arkadaşlar Jailbreak'te E, yeni bir arkadaşlar şehir vesaire arkadaşlar söylentileri e, demiştim ve hani söylentileri var vesaire demiştim. Bakalım e, neler neler gelecek, ben de çok merak ediyorum. Hani bunu da böyle söyleyeyim dedim, haber vereyim dedim arkadaşlar sizlere. Ve e, hepinizi seviyorum, kendinize bakın ve hoşçakalın.